Balık burcu yükselen ikizler, Ay akrep, Venüs kova, bir yıl önce boşandım demiş Aysu. Yani sorun ne?
Şimdi boşanabilir. Tabii ki herkes boşanabilir. Hele dünyada boşanmaların sayısı yüzde yetmiş, yüzde seksen oldu artık. E, bu balıkla da ilgili değil ama her burçtan boşanmalar var.
Hı.
Fakat balık burçları, e, yükselen ikizler dedi galiba.
Balık burcu yükselen ikizler, Ay akrep, Venüs kova.
E, ikizler değişken. E, ço-, sevgiye çok ihtiyacı var bunun. Sevgi, duygusallık ve duy-, böyle hissetmek istiyor. Su enerjileri senin kalbindeki duyguyu ben görmek, hissetmek istiyorum der.
Hmm.
E, fakat bir tarafı da kova, e, bazı dik tarafları var. Her şeyi akılcı bir şekilde çözmeye çalışıyor. Duygularıyla aklı bir arada yaşıyor. Burada ilişkinin neden bittiği bundan kaynaklanıyor değil de karşı taraf ilişkiyi neden bitirdi?
Kıskançlık mı vardı?
Evet, evet.
Aysu'ya bir soralım.
Kıskançlık hep...
Aşk ve kıskançlığa gireceğiz çünkü.
Evet. Çünkü tek taraflı bitmiyor biliyorsun evliliklerde, sevgilerde.
Tabii ki hiçbir şey tek taraflı değil.
İki tarafın haritasına bakıyoruz. Yani sinatrilerine bakıyoruz. Merkürleri, kadının Merkür'ü, erkeğin Merkür'ü. Senin Merkür'ün o Oğlak'taysa, kadının Merkür'ü ikizlerdeyse anlaşamazlar. Erkek susar, susar, susar. Kadın bıdı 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 konuşur. Merkür ikizlerde ya.
Erkek sonra bir patlar.
Erkek de der ki ne çok kafamı şişiriyor bu. Ben bu kadını niye aldım kafamı? Yani öyle de olabiliyor. Başlangıçta kadının böyle güzel güzel cıvıl cıvıl konuşması Oğlak Burcu'lu erkeğin hoşuna çok gidiyor.
Hı.
Ama sonradan bir bakıyor kafası şişiyor. Bir bakıyorsun annesine uğramaya başlıyor ya da arkadaşlarına.
Kafa dinlemek için.
İkizler diyor neden gelmedin de işte ben konuşmak istiyorum, konular birikti. Adam diyor zaten ben bu konulardan <laughs> kaçıyorum, birikmiş konulardan. Yani ilişkilerde o kadar şeyler var. Erkeğin e, Venüs'ü nerede, nasıl bir kadın tipinden hoşlanıyor, ayı nerede? Ondan sonra bazı annelerin mesela erkeğin ay burcu yengeçse bir bakıyorsun yengeç kızı. Şöyle diyor ki onunla çıkıyor. Soruyorsun neden? Annem gibi yemek pişiriyor. Annem gibi sabahları kalkıyor, annem gibi evi süpürüyor.
Rol model belli.
Bir bakıyorsun annesine benzeyen bir kızı seçmiş orada.
Tabii.
Ya aylar çok önemli. Güneş, mesela kadının güneşi çok önemli. Güneş babasına benzeyen erkekleri seçiyor. Güneş çünkü babayı da temsil eder astrolojide. Ama aynı zamanda Mars kadının beğendiği erkek tipi. Mars nerede? Kadının Mars'ı Boğa'daysa bir bakıyorsun toprak grubu, su grubu erkeklerini seviyor. Ama erkeğin Venüs'ü orada değilse ilişki bazen bitiyor.
Hmm.
İlişkiler işte dediğim gibi o Mars ve Venüs'ün kavuşum hallerinde bir anda ilişki patlıyor.
Yükseliyor.
Sonra evli evine, köylü köyüne oluyor. Ha, ha.
Ama şöyle bir şey var. Annelerimiz, anneannelerimiz, baba, geçmiş atalarımıza hiçbiri yani burçlarına göre evlenmiyor ve uzun süreli evlilikler oluyor. Şimdi bakıyorsun, belki hani çok öyle burçlarına bakan var mı bilmiyorum ama bir ayda, bir günde, bir <laughs> haftada, bir senede biten evlilikler var.
Ha.
Yani aslında astroloji, evlilik danışmanlığı vesaire tamam da kaç kişi yapıyor bunu Filiz?
Şimdi tabii geçmişte öyle bir şey yok ama ilişkilerde kol kırılır, yen içinde kalır gibi acılarını içe içe yaşamış insanlardır ve geçmişin insanları gerçekten çok sabırlı.
Sabrediyorlardı. Kaderine razı olanlar.
Samsung Galaxy'nin beş G uyumlu akıllı telefonlarını Türk Telekom mağazalarımızdan veya e-mağazadan peşin fiyatına taksit fırsatıyla alın. Üstelik yılda altmış gigabayt hediye kazanın. Türk Telekom, değerli hissettirir.
E biz şimdi burada yeni bir dünyada yaşıyoruz. Geçmiş kültürlerimizde, çok eski kültürlerde, dünya o kadar çok kültür geçirmiş ki, o kadar medeniyetler gelmiş geçmiş ki oradaki ilişkiler nasıldı onları da bilemiyoruz ama sonuç olarak her şey aslına dönüyor.
Tabii.
Biz neyse geçmişteki insanların da duyguları aynıydı.
Tabii.
Coğrafi yaşadıkları coğrafi bölüm şeyler, iklimler, yaşadığı o şey, jenerasyon gezegenleri, toplumu yapan, e, ortaya çıkaran. Mesela ben doksanlı jenerasyonu çok özlüyorum, çok özlüyorum.
Ya ben de.
Çok özlüyorum o yılları, seksenli.
Ben de.
Çok özlediğim yıllar. Hani şimdi bana deseler ki hangi dönemde yaşamak isterdin? Bana hemen bir seksenli, doksanlı, hatta yetmişli yıllar. O Beatles'ların, Beatles'ların, Rolling Stones'ların, evet şeyleri, Dean Martin'lerin falan, işte Elvis Presley'nin o dönemler çok güzeldi.
Ben doksan, doksanlar. Tabii.
O daha güzeldi.
Daha naifti galiba.
İnsana saygı vardı.
Daha, evet.
Bir göze şiir yazardı insanlar. Ama şimdi kızlar böyle alıyorlar tık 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 yapay. Yapay bir nesil var. Yapay zeka. Şimdi ona gelelim. Yapay zeka zehir mi, panzehir mi?
Yapay zekaya çok laf ediyorum. Geçen de mikrofonumu düşürdüm. İntikam aldı yapay zeka.
Ha, yapay zeka al sana yapay dedi.
Ben bir, e, <laughs> yapay zeka ile ben anlaşamıyorum.
<laughs> Ay, ama yapay zekanın tabii ki faydası olabilir. İnsan nüfusu arttığı zaman insanlara entegre olmak, yetişmek çok zor. Dünya nüfusu geçmiş nüfusa göre çok arttı. O yüzden savaşlar çıkıyor, insanların yarısını öldürüyorlar. Şimdi bak Başak Burcu'ndaki üç Mart'taki ay tutulması, hemen yirmi sekiz Ağustos'taki Balık Burcu'ndaki ay tutulması.
Ya.
Başak ve Balık bunlar Eylül ayındaki tutulmaların aksları.
Ya.
Yeniden bir e, şey virüs çıkmasın, çıktı çıkacak, geldi geliyor komda yani. Sırada dur bakalım ne olacak.
Oo.
İnşallah piyasaya sürmezler. Çünkü ben virüslerin e, hiçbir şekilde kendiliğinden oluştuğuna inanmıyorum.
Ama bu çok önemli bir şey söylüyorsun.
Onlar da bir oluşum. Yine yapay zeka ile ya da neyle yapıyorlarsa laboratuvarlarda yapılan virüsleri e, şeyler üst düzey, üst akıllar pompalıyorlar ülke.
Yani tekrar bir salgın gelebilir, kapanma olabilir mi?
Yapı, şu anda şöyle bir şey, dünyada neyi, hangi konunun önde olduğunu, yani Orta Doğu'yu mesela işte Trump veya Amerika, Trump, Trump da günah keçisi oldu.
Hmm.
Onun altında kim bilir daha ne olaylar kaynıyor da adamcağıza çok yükleniyoruz. Bazen öyle diyorum. Ya Trump Trump olduğuna bıkmıştır artık. <laughs> Ondan sonra evet pişman oldu.
Pişman oldu.
İşin tabii ben Biraz da komik kısmına bakmak istiyorum ama büyük bir, eee, entegre konular var birbirlerini tetikleyen, işte İngiltere'nin veya Amerika'nın ya da Fransa'nın ya da ü büyük ülkelerin kendi aralarında gizli, eee, bilgiler, bilgi alışverişi yapıp dünyanın seyrini nasıl değiştirebiliriz, Orta Doğu'ya nasıl hâkim olabiliriz o veya bunun gibi bir şey.
Doğru. Onun çalışmaları içindeler.
E, tabii Orta Doğu da şey yapmıyor, eli boş kalmıyor. Onlar da hiç bilmezsin Orta Doğu Amerika'ya kızar, belki de Çin, zaten Çin'de çıkmıştı bu virüs.
Tabii. Hı.
Yeniden bir virüs üretebilirler. Yani dünyanın dengesine bakacaklar. Nerede kazançları var, nerede kayıpları var. Neye el atarlarsak oradan kârları var. Tamam, Gazze Savaşı'nı bitirdiler. Al orası da bir şey. İşte, dü nüfusun yarısı gittikten sonra barış akıllarına geldi.
Ama barış yine saldırılar devam ediyor.
Ay, yine saldırılar.
Yani onların barışları ne kadar?
Orada da bir oynak kaypak olaylar dönüyor, duruyor.
Tabii.
Şimdi bunlar da bir göz önüne alırsak, eee, virüsü ne zaman salgı salacaklar dünyaya, ne yapacaklar? Bundan sonraki virüs, önce aşısını bulacaklar. Aşı bulunmadan virüs olmuyor biliyorsun.
Hı. Tabii.
Onları hallediyorlar.
Ama mart ayı bu
Virüs var aslında, laboratuvarlarda hazır.
E, grip salgını vesaire diyoruz ya, kış e, başladığından beri herkes dökülüyor.
Heh. Heh.
Ama bunun adı grip mi başka bir şey mi bilmiyoruz.
Tabii canım. Aynen ben yani a grip aşısı oldum. Grip aşısı olduğum gün grip oldum. Yani o da ayrı bir konu.
Bir de o var, doğru.
Yani şimdi virüsler hazırlanıyor. Eskisi gibi organik virüsler yok. Vebalar, böyle İspanyol gribi falan bunlar hep böyle kendiliğinden oluşan şeylerdi.
Ama ü- e, mart ayı daha böyle salgınların çok konuşulacağı
Evet, biraz işte bahar gribi diyecekler, onu diyecekler. üç Mart'lı birazcık üç Mart bölümü tehlikeli, sıkıntılı.
sıkıntılı. Bir de iki bin yirmi altıda sağlıkla ilgili yeni buluşlar deniyor ya. Bu konuya sen nasıl bakıyorsun?
Heh. Tabii ki yapay zekâdan kaynaklanan çok güzel buluşlar olacak.
Hmm.
Bu arada Plüton Kova burcuna geçti. Plüton Akrebin yöneticisi ve Kova'da. Kova biliyorsunuz Uranyen bir burç, yani zeki bir burç.
Dahi.
Tepeye, dünyaya veya evrene tepeden bakan bir burç.
Tabii.
E bunun içine bir de akrep girerse yandık yani. Her şey bulunabilir. Artı veya eksi. Nasıl kullandığımıza bağlı.
İnşallah artı olsun.
Zehir ve panzehir birlikte.
Samsung Galaxy'nin beş G uyumlu akıllı telefonlarını Türk Telekom mağazalarımızdan veya e-mağazadan peşin fiyatına taksit fırsatıyla alın. Üstelik yılda altmış gigabayt hediye kazanın. Türk Telekom, değerli hissettirir.